Header düzenlemek için menü kısmından Theme Options bölümüne girip Header kısmına tıklıyorum. Canlı olarak da göstereyim. Header dediğim bu kısım, yukarıda sabit olan kısım sitenin her, her yerinde. Teker teker gidelim. Mesela örnek vereyim. İlk alışverişe özel yüzde on indirim kodu. Bunu değiştirmek istiyorum diyelim. Bu top bar olarak geçer. Burada gizlemeyi seçebilirim. Direkt otomatikman üst kısmı direkt gizler. Burada yazıların nasıl gözükmesi gerektiğini ve U R L kısmında da e, butona tıklandığında nereye yönlendirilmesini istediğinizi oradan belirleyebilirsiniz. Buradan da çeşitli stilini ayarlayabilirsiniz. Burada gene alternatif birçok farklı ayar var. Fontu, rengi, kenarlığının boyutu, e, mobilde gözüküp gözükmemesi, her zaman gözüküp gözükmemesi, social icons gibi kısımları, social links gibi kısımların, dil değiştirici kısımlarının vesaire, bu tarz kısımların veya fiyat değiştirici gibi özelliklerin gözüküp gözükmemesini buradan çeşitli ayarlamalar yaparak halledebilirsiniz. Header kısmına geldiğimizde ise şu üst ilk alışveriş özel yüzde on indirim kuponu kısmının dışındaki geri kalan kısım header olarak geçer. Dediğim gibi üst taraf top bar, altı header olarak geçer. Header'ın genel general kısmına girerek burada hangi header stiline sahip olmamız, sahip olacağınızı belirleyebilirsiniz. Mesela stil bire sahip olursanız eğer ki center logo, logonun ortada durduğu bir yapıya sahip olur sistem. Mesela örnek olarak göstereyim. Şöyle kaydedeyim. Sayfa eğer ki özel olarak sayfa ayarlarını ayarlandıysa yansımayacaktır. Hemen bakalım header. Evet, özel sayfa olarak ayarlanmış. Güncelleyeyim. Yansımadıysa bu şekilde halledebilirsiniz. Sayfaların ve ürünlerin Page Options kısmından düzenleme kısmına tıklayıp Page Options kısmına girerek bu sayfaya özel veya o ürüne özel şekilde sayfanın yapısını ayarlayabilirsiniz. Özel olarak ayarlanmış bir sayfa olduğu için yansımadı. Şimdi varsayılanı ayarladığım için otomatikman buradan çekti veriyi. Ve gördüğünüz gibi logonun ortada olduğu farklı bir yapı. Mesela ikinciyi tercih etsem. Gördüğünüz gibi bu da gene alternatif farklı bir tasarım. Eski halini geri alayım. Burada gene hangi yazıların gözükeceği, hangi linklerin gözükeceği, boyutları, fontları, renkleri gibi çeşitli alternatif farklı farklı ayarları yapabilirsiniz. Sticky kısmı aşağı doğru indiğimizde yapışkan olarak burada gözüken Header kısmına sticky header denir. Sticky kısmını buradan kapatıp açabilirsiniz. Yapışkan şekilde aşağıya indiğinde, şu kısım aşağıya inildiğinde devam etmeye, eğer ki yukarıdan gelmeye devam edecekse sticky kısmını açabilirsiniz. İstemiyorsanız kapatabilirsiniz. Burada gene bu yapışkan kısmın çeşitli ayarlarını yapabilirsiniz. Kategori menüsü bazı <clears throat> bazı demolarda şurada bir kategori kısmı olur. Mega Market demosunda yanlış hatırlamıyorsam vardı. Bu kategori kısmından çeşitli direkt aşağı doğru drop down şeklinde kategoriler iner. Oradan tercih edip direkt müşteriler kategorilere gidebilir. Eğer ki bu ayar açıksa, şu an burada kapalı. Hatta açıp göstereyim hemen. Yansımadı çünkü menüler kısmından özelleştirden girip e, menüleri ayarlıyorduk. Menü nasıl düzenlenir videosundan seyredebilirsiniz. Orada kategorileri göster butonu tıklı olmadığı için tabi açılacak herhangi bir şey olmadığından açılmadı. Önemli değil. Bunu geçiyorum. Burada header'ın stilini belirledikten sonra mesela bizim stilimiz altı. Header stil altıya gelip burada daha ayrıntılı ayarları açıp kapatabiliriz. Örnek vereyim. Wishlist mesela. Buradaki istek listesi butonu. Wishlist'i kapatmak istiyorum örneğin. Gördüğünüz gibi buradan kalkmış olur. Tekrardan açayım. Bu şekilde header'daki çeşitli düzenlemeleri yapabilirsiniz.